Tarihi yerleri, şelaleleri, yaylalarıyla bir doğa harikası Düzce. Tarihi açıdan oldukça zengin olan Düzce'yi Kuzey Düzce ve Güney Düzce olarak ikiye ayırabilirsiniz. Güneyinde çok sayıda yayla ve şelaleye ev sahipliği yapan Düzce, kuzeyindeki tarihi yerleri ve deniziyle müthiş bir coğrafyaya sahiptir. Ankara ve İstanbul'un ortasında bir kavşak noktası olan Düzce, bu yakınlığıyla önemli bir turizm noktası özelliğini de taşımaktadır. Yeşilin bin bir tonunun hakim olduğu Düzce'de şelaleler de önemli bir turizm merkezi konumundadır. Çok sayıda şelalenin olduğu Düzce'de özellikle Samandere, Güzeldere, Aydınpınar şelaleleri adından söz ettirmektedir. Düzce'ye gelenlerin uğrak noktası olan bu şelaleler çevresindeki tesislerle de güzel vakit geçirilmesine olanak sağlamaktadır.
Gerçekten Düzce çok güzel bir yer. Bunu ifade edeyim. Düzce butik bir şehir. Düzce'yi ikiye ayırmanız lazım. Düzce'nin güneyi, Düzce'nin kuzeyi. Düzce'nin güneyinde çok sayıda yayla ve şelale vardır. Düzce'nin kuzeyinde tarih ve deniz vardır. Yaylalar yaklaşık yirmi iki yirmi üç yayla var Düzce'nin güneyinde ve çok sayıda şelale var. Bunlar arasında önemlileri Samandere Şelalesi, Güzeldere Şelalesi, Aydınpınar Şelalesi gibi şelaleler. Yine Düzce'nin güneyinde güzel bir e, kuş cenneti var. Efteni Gölü, kuşların beslenmesi için çok verimli e, topraklar, verimli yerler. O yüzden Düzce, Ankara ile İstanbul arasında, Sakarya, Sapanca ve Bolu arasında adeta bir gizli cennet. Düzce'nin kuzeyinde yine çok güzel bir mağaramız var. Yığılca Mağarası, Sarıkaya Mağarası, Yığılca bölgesinde Düzce'nin kuzeybatısında kalır. Yolunu da yeni yaptık, asfaltlandı. Ulaşım çok kolay. Mutlaka görülmesi, gezilmesi gereken bir yer diye düşünüyorum.
Akçakoca ile denize açılan bir kapı olan Düzce, bu potansiyelini de turizme çevirmiş durumdadır. Denizi ve sakinliği bir arada bulmak isteyenler için vazgeçilmez bir nokta olan Akçakoca, yerli ve yabancı tüm misafirlerine ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Tarihi açıdan da zengin olan Akçakoca'da özellikle Ceneviz Kalesi, uğramadan geçemeyeceğiniz alanlar arasında yer almaktadır.
Bizim Karadeniz'e açılan kapımız Akçakoca'dır. Akçakoca'sız Düzce'nin değeri olmaz. Yani Düzce Akçakoca ile değerlidir. O bakımdan bizim denize açıldığımız kapımız Akçakoca'dır. Karadeniz'in ve Düzce'nin incisidir. Biz Akçakoca'yı çok seviyoruz. Düzce'yi sevdiğimiz kadar daha fazla Akçakoca'yı seviyoruz. Çünkü denizin ilimize kattığı bir değerdir Akçakoca. Yine orada Ceneviz Kalesi diye muhteşem bir manzarası olan kalemiz var. Ceneviz Kalesi mutlaka görülmesi gereken yerlerden birisidir.
Düzce, rafting sporu için de oldukça önemli merkezlerdendir. Melen Çayı üzerinde Türkiye'nin en uzun rafting pistine sahip olan Düzce, rafting severlere olanak sağlayan tesisleriyle de ildeki spor turizminin gelişmesine olanak sağlıyor.
Rafting Düzce'nin kuzey batısında yer alır. Büyük Melen Çayı'nın geçtiği yerdir. Orada Türkiye'nin en uzun e, rafting pisti diyebileceğimiz e, alanımız var. Yine Düzce'nin kuzeyinde yer alan bölgelerimiz dağlarla kaplı, e, akabinde Karadeniz'e e, açılan kapımızdır. Şunu ifade edeyim, Düzce butik bir şehir, Düzce çok güzel bir şehir, Düzce mutlaka gezilmesi, görülmesi gereken bir yerdir. Söylemek isterim ki İstanbul'a en yakın antik tiyatro Düzce'dir. Konuralp bölgesi, bu antik tiyatroda son dört yılda çok büyük kazılar gerçekleştirdik. Adeta gün ışığına çıktı Düzce'nin tarihi. Antik tiyatroda mutlaka gezilmesi, görülmesi gereken yerlerin başındadır. Biliyor musunuz, geçen yıl arkeologların yaptıkları değerlendirmelere göre Türkiye'de bulunan en önemli on arkeolojik eserden birisi ne Akçakoca'da biz bulduk. E, o bakımdan ben Düzce'yi çok seviyorum, Düzce'yi çok beğeniyorum. Düzce mutlaka gezilmesi, görülmesi gereken bir güzide şehrimiz.
Ülkemizdeki birçok etnik grubu sınırlarında barındıran Düzce, bu özelliğini mutfak kültürüne de yansıtmış durumdadır. Zengin bir mutfak kültürüne sahip olan Düzce, bu özelliğini kitaplaştırmakla kalmamış, aynı zamanda kurulan kooperatifle de tanıtılmasını sağlamıştır.
Osmanlı coğrafyasında hangi demografik unsurlar varsa onların bir küçük örneğini Düzce'de görebilirsiniz. Aslında burası bir Osmanlı şehri. Burası Cumhuriyet'le büyüyen bir şehir. Özellikle imparatorluğumuzun son dönemlerinde, küçülme dönemlerinde doğudan, Kafkaslardan, batıdan, Balkanlardan gelen insanlar burayı vatan olarak kabul ettiler, benimsediler. Burası onların artık vatanı. Bu insanların getirdikleri çok güzel bir e, kültür var. Bunların başında yemek kültürü geliyor. O yüzden bakın biz bütün bu Düzce'ye gelen, göç eden, e, Düzce'yi vatan edinen insanları davet ettik. Yemeklerini yapmalarını rica ettik. Yemeklerini yaptılar. Bunları bir kitapta topladık. Bu kitabın adı Düzce Yemekleri kitabı. Burada üç yüze yakın yemek var. Biliyorsunuz gastronomi kültürümüzün çok önemli unsurlarından birisidir. Bu kitapta yer alan yemeklerin yapıldığı yer de içinde bulunduğumuz mekandır. Bu mekanın adı Düzce Mutfak Sanatları Merkezi'dir. Yaklaşık on dört ürünümüz var. Coğrafi işaret aldığımız, tescillediğimiz, e, yine Düzce'de hanımların kendi elleriyle ürettikleri ve onları biz paketliyoruz, alıyoruz. E, bunları pazarlıyoruz. Düzce Beltur diye bir şirketimiz var. Düzce Beltur şirketimizin eliyle Düzce'nin yöresel ürünlerini hem internet üzerinden hem de bizzat içinde bulunduğumuz mekanda e, insanların kullanımına sunuyoruz.
Düzce'de üretilen ürünleri tanıtmak için kurulan kooperatif, bünyesindeki Mutfak Sanatları Merkezi ile de üretmiş olduğu ürünleri halkın beğenisine sunmaktadır.
Bizim için Düzce'nin tanıtımı, Düzce'nin kültürel değerleri, Düzce'de turizmin geliştirilmesi son derece önemli ve biz bunu birinci vazife olarak kabul ediyoruz. Bu maksatla bir şirket kurduk Düzce Beltur adıyla.
Bu şirketimizin üç ana görevi var. Bunlardan birincisi Düzce'nin yöresel ürünlerini gün ışığına çıkartmak. Evlerde yapılan anneannemizin, babaannemizin, halamızın, teyzemizin yaptığı yemekleri gün ışığına çıkartmak. Bunu Mutfak Sanatları Merkezi ile ortaya çıkartıyoruz. İkincisi, Düzce'yi tanısınlar diye ring seferleri yapıyoruz. Güzel bir otobüs e, yaptık. E, yazın, yaz aylarında Nisan'dan itibaren Düzcelilere, Düzce'nin belli bölgelerine ring seferleri düzenliyoruz. Yine bu şirketimizin üçüncü görevi Düzce'ye ulusal turların gelip Düzce'yi bir destinasyon merkezi yapmalarını sağlamak. O yüzden önümüzdeki dönemlerde biz Düzce'ye haftada en az on bin kişi getirmeyi, onları Düzce'de misafir etmeyi planladık.
Son yıllarda yapılan çalışmalarla gerek altyapı, gerekse üst yapı problemlerinin çözüldüğü Düzce'de bambaşka bir görünüme kavuşmuştur. Yeni yatırımların da yapıldığı Düzce'de özellikle mobilya alanında yapılacak olan Mobilya Kent'le ayrı bir ekonomik değer kazandırılacaktır.
Düzce'nin kronikleşmiş bütün sorunlarını çözmeye kararlıyız. Bunları çözüyoruz. Örneğin katı atık tesisi kurduk. Düzce'nin katı atık sorunlarını çözdük. İçme suyu altyapısını tamamen yeniliyoruz. İtfaiye teşkilatımızı yeniledik, araçlarımızı ileri sistemlerle donattık. Düzce'de bir mobilya kent kuruyoruz. Mobilya kent Düzce'yi özellikle ahşap ürünleri, orman ürünleri sanayinde öne çıkaracak olan bir projemiz. Bunun için de inşallah Düzce'de Türkiye'nin belli merkezleri gibi, hatta onlardan daha iyi bir Düzce mobilya kent e, kurmaya başladık. Bu bölge Sakarya'dan Kastamonu'ya kadar orman bölgesi. Bu bölgede de Allah bize orman vermiş. Dolayısıyla orman ürünleri sanayinde ileri olacağız.
Mutlu Şehirler kategorisinde ilk on sırada yer alan Düzce, gerek denizi, gerek tarihi, gerekse de doğal güzellikleriyle sakin vakit geçirmek isteyenlere kapılarını sonuna kadar açıyor.
Biz Düzce'nin bütün temel sorunlarını planladık, programladık. Şu anda inşa ediyoruz. Şimdi önümüzdeki dönemde amacımız Düzce'yi insani gelişmişlik endeksi bakımından Türkiye'nin en önde gelen ilk on şehri arasına sokmak. Biliyorsunuz mutluluk anketleri yapıyor TÜİK her sene. Düzce mutlu şehirler arasında ilk on şehir arasında. Biz hep yedinci çıkıyoruz. Ee, yine bildiğiniz gibi Türkiye'nin en mutlu şehri Sinop çıkıyor. Sinop'tan sonra biz yedinci şehiriz. Sizlerin vasıtasıyla, sizlerin e, eliyle Türkiye'de yaşayan herkesi en az bir kez olsun Düzce'yi görmeye, Düzce'ye gelmeye davet ediyorum. Buyursunlar, gelsinler, bizlerin misafir olsunlar.